Zindana, bijî berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana. Jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. Bijî berxwedana zindanan, bijî berxwedana zindanan, bijî berxwedana zindanan.
Kadın mücadelesinin en direngen ve en onurlu günlerinden biri olan 8 Mart'ta biz kadınlar bir kez daha sesimizi yükseltmek, özgürlüğümüzü haykırmak ve direnişimizi büyütmek için buradayız. 8 Mart'a yaklaşırken 27 Şubat'ta Sayın Abdullah Öcalan'ın yaptığı Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı halklara ve özellikle kadınlara umut olmuştur. Bu çağrı yalnızca Kürt halkı için değil, tüm halklar ve kadınlar için büyük bir anlam taşımaktadır. Kadın özgürlüğü temelinde demokratik bir toplumu inşa etmek bu çağrının gereğidir. Barış sürecinin önündeki engellerin kaldırılması için Sayın Abdullah Öcalan'a bir an önce umut hakkı tanınmalı. Kadın özgürlük mücadelesi faşizme, erkek egemenliğine ve kapitalist sömürü düzenine karşı en güçlü direniş alanlarından biridir. Bugün Kürt Kadın Hareketi başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında kadınlar Jin Jiyan Azadi şiarıyla sokakları, meydanları ve cezaevlerini özgürlük alanlarına çevirmektedir. Bu şiar yalnızca bir slogan değil, kadınların kendi kaderlerini tayin etme iradesinin, mücadele azminin ve toplumsal özgürlüğü inşa etme kararlılığının ifadesidir. Bugün burada cezaevlerinde tutsak edilen kadın yoldaşlarımızın ve tüm siyasi tutsakların sesi olmak için toplandık. Cezaevlerinde sistematik hale gelen baskı, işkence ve hak ihlalleri ile her geçen gün artmakta, kadın tutsaklar özellikle hedef alınmaktadır. Kadınlar çıplak aramaya maruz bırakılmakta, sağlık hakları gasp edilmekte. Son dönemde artan sürgünler, disiplin cezaları ve infaz yakmalar kadın özgürlük mücadelesini bastırma girişimlerinin açık bir göstergesidir. Ancak biliyoruz ki kadınlar nerede olursa olsun direnmeye devam ediyor. Cezaevlerindeki kadınlara yönelik baskılar yalnızca fiziksel ve hukuki hak ihlalleriyle sınırlı değildir. Aynı zamanda psikolojik şiddet, yalnızlaştırma politikaları ve toplumsal hafızadan silinme çabalarıyla kadın tutsaklar sistematik bir saldırı altındadır. Kadınların mücadele azmini kırmaya çalışan bu politikalara karşı dışarıda dayanışmayı büyütmek ve kadın tutsakları yalnız bırakmamak en büyük sorumluluğumuzdur.
Kadın özgürlük mücadelesini büyütmek ve demokratik bir toplumu inşa etmek için cezaevlerindeki hak ihlallerine karşı sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Toplumsal adaletin sağlanması ve eşit özgür bir yaşamın inşası ancak kadınların örgütlü mücadelesiyle mümkündür. Kürt Kadın Hareketi olarak barış ve özgürlük temelinde yürüttüğümüz mücadelede kadınların politik temsiliyetini, eşit yurttaşlık hakkını ve toplumun her alanında aktif özne olmalarını savunuyoruz. Cezaevlerinde tutsak edilen kadın yoldaşlarımız da bu mücadelenin bir parçasıdır ve sesleri asla susturulamaz. Ayrıca hasta tutsakların cezaevlerinde tutulması insan haklarına aykırı, tecrit politikalarına son verilmeli, kadın tutsakların insanca yaşam koşullarına erişimi sağlanmalıdır. Özgürlüğümüz için, eşit ve adil bir yaşam için baskı ve sömürüye karşı mücadelemizi yükseltmeye devam edeceğiz. Erkek devlet şiddetine, tecride, savaş politikalarına ve kadın düşmanlığına karşı bir kez daha haykırıyoruz. Jin, jiyan, azadî. Kadınlar
Azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.
Tutsaklar özgürlüğüne kavuşana dek mücadelemiz sürecek.